Eylül ayında piyasalar resmen alev aldı. Peki sonra ne oldu da her şey bir anda tersine döndü? Her şey on yedi Eylül'de Amerika'nın Merkez Bankası Fed'in kritik kararıyla başladı. Tam bir yıl sonra gelen ilk faiz indirimi yatırımcılar için beklenen müjdeydi. Risk iştahı tavan yaptı, piyasaya para aktı ve küresel kripto piyasası tek bir haftada yüzde dört nokta üç değer kazandı. Herkes boğa geri geldi derken rüzgar aniden yön değiştirdi. Piyasa faiz beklentilerini yeniden değerlendirmeye başlayınca o büyük kazançların önemli kısmı geri alındı. Peki uzmanlar ne diyor? Binance araştırma birimi durumu net bir şekilde özetledi. Kısa vadeli iyimserlik yerini hızla temkinli bir bekleyişe bıraktı. Ama asıl kilit cümle şu. Tüm bu dalgalanmaya rağmen dijital varlıklara olan uzun vadeli güven hala çok güçlü.